Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Discord sunucumuzda sizlerden gelen golleri Frukolaji ile birlikte izleyip yorumlayacağız. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim benim.
Ee, sizlerden dün e, sunucumuza attığınız güzel golleri paylaşmanızı istedim. Ee, Bayağı güzel goller geldi. Bir sürü gol geldi. Bugün onları izleyeceğiz. Onun üzerinden de puanlayacağız, yorumlayacağız. Abi başlayalım istersen ilk golle.
Olur, olur.
X Hoodie'nin golüyle başlıyoruz.
Aynen, X-Hoodie'nin golü. Ee, X-Hoodie,
Bakalım. Rapson'la atmış.
evet, Rapson'la uzaktan çekiyor. Vay.
Ne oluyor orada?
Direkt şeyde mi?
Kalecinin eline mi çarpıyor? Ne oluyor? Bir baksana bir.
Aa, ben de öyle zannettim de eline çarpıyor diye direğe çarptı.
Top
Bir tekrardan bir izlemek isterim yani.
aynen bir top bir bir anda aşağı iniyor çünkü bak.
Ya, direğe çarpıyor bu, üst direğe.
Vallahi kalecinin eli gibi gözüküyor ama aynen.
Ama bence güzel, güzel gol yani. Kaleci iyi gol yemiş.
Garip bir gol.
Rakibin yerinde olsa.
Ben kaç veriyorsun abi on üzerinden?
Evet evet. Abi, on üzerinden yedi veririm ya.
yedi. Ben de altı veriyorum. Benim notum biraz kıt. Ee, ikin, ikinci gole geçelim abi.
Evet. Tamam.
Van der Vaart. Adam attı atmasına da bir kale çok gözükmüyor ya.
Kale gözükmüyor değil. Kalecinin üstüne vuruyor. Bak bu gerçekten de güzel bir gol yani.
Aynen kaleci
Kalecinin üstüne çekiyor ve kaleci yani kurtarış da yapmıyor gerçekten.
kaleci aynen kaleci bizim şey Haaland'lar vardı ya, armut toplayan Haaland'lar.
Aynen aynen. Ben de onu diyecektim ya. Yani rakiple
Bir ceza sahasına girmeme challenge falan olabilir.
gerçekten eğer online bir maçta bunu attıysa aynen. Hani bu online oyunu diyorum ya. Bu normal e, etkinlik modunda eğer attıysa gerçekten güzel bir gol ama yani online oyunda bunu ben yani kaleci oyuncu olaraktan varsayarım diyeceğim. Ama gerçekten de güzel gol yani.
Gerçekten güzel gol etti ama ben buna da altı veriyorum.
Aynen. Kalecinin üstüne çekiyor ve Van der Vaart benim bildiğim kadarıyla şutu iyi bir oyuncu değil.
Plasesi iyi ya.
Ama gerçek, gerçekten ya zaten şuta da baktığın zaman bir hafiften e, eğim alıyor yani.
Plasesi iyi onun. Aynen şey öbür tarafa öbür köşeye doğru gidiyor. Uzak köşe.
Evet. Evet.
Ben altı veriyorum. Sen kaç veriyorsun?
Buna da ben şey yaparım ya. on yedi ya. yedi puan veririm buna da.
Tamam.
Çünkü uzak goller benim için e, şey yani normal geliyor.
Üçüncü gole geçelim.
Çünkü Ronaldo'ya ben çok attığım için.
Üçe geçelim abi.
Üçüncü video Teoman diye bir arkadaşımın videosu.
Aynen. Teoman Galatasaray'ı seçmiş. Teoman'ın Teoman'ın iki farklı golü var, Teoman atmış.
Evet ama evet ben bakalım şu anda
Önemli anları geçiyor.
Kanka
Aynen, önemli anları geçiyor.
he, Lewandowski'nin doğumundan başlatmış videoyu.
Sanırım geldi. Oo, bak bak ben şimdi şöyle rövaşata atılan gollerin hepsine hayranım.
Rovaşata.
Başta bunu söyleyeyim.
Ben de ben de vallaha.
Yani çünkü bu oyunda gerçekten rövaşata çekmek zor.
Çok güzel bir gol.
Yani PES yirmi bir gibi değil. O yüzden rövaşata ile gol atanların hepsine hayranlık duyuyorum. En başta onu söyleyeyim. Yani bunun içinde dokuz puan veririm ben ya.
Abi ben de dokuz veririm. Kalede de normal kaleci var bu arada.
Aynen.
Çok güzel yere vurmuş Lewandowski sol ayağıyla.
İkinci golü de aynı şekilde bak.
İkinci golüne de bakalım.
İkinci golüne de bir bak. İkinci golü de aynı şekilde yani gerçekten güzel.
İkinci golü şöyle açamadım bir dakika. Heh. Tamam, ikinci golünü açtık.
Güzel bir gol attı.
Lionel Messi yok, bu değilmiş.
Yok, e, Nesyri ile atmış.
En-Nesyri.
Gerçekten bu top zaten sekiyor.
Şuradan çek.
Sektikten sonra
Oho! Valla bir de aynı maçta atmış ikisinde.
evet evet aynı maçta iki yani.
Rakibe yazık olmuş ha. Ben iki gole de dokuz veriyorum ya. Diğerinde kale boş. Hatta ona sekiz de verebilirim ama.
Evet aynen aynen. dokuz puan ben de veririm ya buna.
Ama dokuz olsun, dar açıdan zor bir gol gerçekten.
Evet.
Çok çok güzel bir gol. O zaman Namı Osman'a geçelim mi?
Evet. Bu Osman arkadaşımızın videosuna da bakalım.
Namı Osman Maradona ile atmış.
Aynen Maradona ile atmış.
Diego Maradona.
Maradona ile.
Maradona tam çatala be.
Uzaktan çekmiş bir de ya. Şimdi şöyle ben onda fazla.
Uzaktan tam çatal. Rak-
Aynen. Yok doksana vuruyor.
rakip Danimarka.
Bak izle, doksana direkt gidiyor zaten. Yani kaleci direkt e, mal oldu diyebiliriz yani.
Kaleci atlayamamış.
Evet.
Bir de hani baktığın zaman böyle başlangıç seviyesi falan da değil. Stoperlere baktığın zaman tamam e, bir süper yıldız falan değil evet ama başlangıçta da atmamış.
Evet evet. Hı hı.
Tam doksana Schmeichel hiçbir şey yapamamış. Ben sekiz veriyorum buna.
Evet. Vallahi ben dokuz veririm ya. Çünkü kaleci Schmeichel yerinden oynamadı ya.
Hadi. Aynen, o çok güzel. İmparator Fatih Sultan Terim.
Evet.
Onun golüne geçiyoruz. TikTok'tan almış.
Bu TikTok'tan sanırım. TikTok'tan almış. Ve Beşiktaş
Pirlo. Pirlo orta sahadan
Pirlo atar abi. Pirlo çok iyi bu konuda. Yani gerçekten
sol ayağıyla orta sahadan yani mükemmel bir gol.
orta sahadan çekmiş bir de.
Gol kendisinin değil herhalde.
Yani tam da
Yakup Futbol diye bir TikTok sayfasından almış.
aynen ben de bunu şey yaparım yani. Çünkü kendisine ait değil. Yani kendisine aitse de bilmiyorum artık ama TikTok'tan.
Ya belki de ben yani kendisine aitse eğer on veriyorum, değilse sekiz veriyorum.
Yani ben dokuz veririm, eğer kendisine ait değilse de sekiz veririm ya. Yani o derece söyleyeyim. Çünkü orta sahadan bayağı bir yani şey var yani.
Çok güzel bir gol ama.
El, e, nereden baksan kırk beş elli metreden gol atmış.
Aynen, tam bir orta saha çizgisinin oradan vurmuş neredeyse.
Evet.
Apo'ya geçelim. Apo elli dört elli dört.
Bu elli dört elli dört buna bir bakalım. Bu hızlı başladı biraz. Ben tekrar başa saracağım.
Ne?
Geliyor.
Bir dudak uçuklatan şut.
Oo.
Messi sanırım.
Evet, evet. Dudak zaten tam gidiyor zaten.
Top yere de sekmiş. Bunlar bunlar etkinlik modunda oluyor ya böyle. Ben de mesela Theo Hernandez'le böyle atıyordum.
Evet.
Hani böyle yerden vuruyorsun giriyor. Ya ben bu gole hani altı veriyorum.
Evet.
Tabii çok güzel gol evet ama yerden gitmesi falan.
Aynen ben de altı. Yani benim de aklımdan geçen altıydı.
O yüzden altı.
Hı. Evet.
Kodrut diyor. Onun golüne bakalım.
Kodrut bakalım. Kodrut biraz geçiyor şu anda.
Haydi bakalım.
Hangi golü gelecek?
Aynen. Bu videoları da doğumlarından başlatıyorlar. Heh, Modric diyor. Çok güzel paslaşmalar.
Mod
doksana plase de o kaleci ne yaptı öyle ya? Kaleciye baksana. Kaleci arkasına döndü kaleci.
gerçekten evet, arkasına döndü ayrı bir de e, topun şeye bu, aynen direğe çarpması da ayrı yani.
Top direkten sekiyor.
Bu gol gerçekten güzel bak. Mesela ben plaselere e, çok önem veren birisiyim. Plase gerçekten güzel gitmiş. Yani şu anda üçüncü izleyişim.
Ben ben ikinci kez izledim.
Buna da
Ben bu gole Modric'in forma numarası yediyi veriyorum.
ben
yedi numara vermiş zaten Modric'ine.
sekiz veririm buna.
Ben o kaleciden kırdım puanı ya.
Evet, evet. Ben sekiz gol veririm. Yani aynen, aynen o da diyebilirim. Gerçi de ben de e, bir diğer konu da şu. Şimdi plaseler bildiğin üzere yirmi ikide yoktu. yirmi üçte başladı plaseyle gol atmak. E, o yüzden de plaselerde de biraz e, bu olayı var. Belki bilirsin. Bu kaleci mal oluyor yani etrafında dönüyor işte.
Aynen aynen arkasına falan dönüyor. Bir böyle şey var bazen.
Aynen.
Atlayacak gibi yapıp atlamıyor böyle. Bir atlama fake'i veriyor.
Evet, evet. Evet. İşte o yüzden ben sekiz veririm buna.
Tamam. Ömer'e geçelim. Ömer.
Ömer. Evet. Ömer bakalım.
Ömer'in profil fotoğrafında da ta kaç sene önce bir Alexander Arnold, ne diyorsun?
Buna gerçekten yani tekrardan ben izlerim bunun golü.
Ne diyorsun Ömer?
Nerelerden attı çünkü bak gerçekten kaleci de kurtaramamış zaten.
Oha! Kaleci Sommer. Kaleci Sommer.
Evet.
Alexander Arnold orta sahadan. Yuh. Yani gerçekten şu ana kadar izlediğim en iyi gol ya.
Gerçekten çok ya. Evet, en iyi gollerden bir tanesi. Ben de buna on veririm bak yani.
on veriyorum, şu ana kadar izlediğim en iyi gol de bu.
on, on veririm. Evet. Arnold olaraktan tekrar bir Kodrut
Arnold mükemmel mükemmel ya, ben bir daha izleyeceğim. Doyamadım Ömer'in golüne.
izle. Yani Arnold'dan
Alexander Arnold yuh.
Acaba hangi kartı çok merak ettim. Çünkü ben Arnold'un değil.
Aynen Ömer. Yani bu videonun yorumuna yaz sen. O hangi Arnold ya? O nece bir Arnold?
Evet. Yani çünkü e,
Dudak uçuklatan mı vurdu? Normal mi vurdu? Nasıl attın o golü?
işte ben o yüzden diyorum yani Arnold hangi kartı onu çok merak ediyorum.
Aynen. Bir de bak mesela dudak uçuklatan vursa bence yuk- yukarı giderdi yani.
Onu
Yükselen gidiyor ya hep.
Evet, bu normal şut çekmiş ya, onu gördüm zaten. Dudak uçuklatan şut çekmemiş bu. Çünkü e, dudak uçuklatan şutta biliyorsun e, direkt yükseliyor top.
Evet. Aynen aynen, o çok gıcık bir olay ya.
Top direkt hızını alıp yükseliyor. Bu normal şut çekmiş ama gerçekten de şu ana kadar en iyi izlediğim gollerden bir tanesi.
Aynen. Kodrut'un bir gol daha var abi. Ona geçelim.
Evet, Kodrut'un bir golü daha var. Kodrut'un diğer golü.
Tamam, maçın maçın bitiminden başlamış <laughs> golü kaydetmeye.
Evet. Şimdi izliyoruz. Luka Modric'le yine atmış. Yine aynı plase.
Yine Modric, yine bir plase.
Aynı
Güzel gol. Bak bu
Bak, gerçekten yani bak buna ben işte yani tam bak şey yapmam. Bir önceki golüyle e, yine aynı kişi ve yine aynı plase. Yine aynı köşe. Yani buna dokuz veririm ben. O yüzden dokuz veririm.
ben de sekiz veririm.
Niye? Çünkü o oyuncuyu gerçekten iyi değerlendirmiş bak. Yani oyuncuyu iyi değerlendirmiş bak. Ben ona şey yaparım.
Öyle diyorsun. Ben de e, geçenkine yedi vermiştim. Buna da sekiz veririm. Kaleciden dolayı bu da.
Evet. Evet.
Bu bir sonraki gole geçelim. L L L L L dört L L L L diyor.
Evet. Çok değişik var.
Neymar Junior senin bana attığın gole benziyor.
Yok, benim sana attığım gol değil. Bu böyle bir şey değil yani. Bu ben biraz daha içeriye doğru geçmiştim. Yani bu şey ee, biraz yani benziyor.
Yani benziyor ama biraz.
Ama Neymar Junior e, bu tarz plaseleri biraz daha kolaylaştı biliyorsun.
Evet evet, ben de deniyorum senden yediğim günden beri.
Neymar Aha,
Ben de <laughs> deniyorum ve oluyor yani.
evet yani o yüzden ben bu gole fazla puan veremem. Çünkü e, hemen hemen nereden baksan herkes atıyor. Ben zaten yani açtım bu golü.
Bir de şeye baksana, tam
Çünkü ne zaman elime Neymar'la top geçse çalım atmak yerine plase atmayı daha tercih ediyorum yani.
kaleciye de baksana, bir böyle bir sağ sol yapıyor sanki ilk de.
Evet evet.
Ben buna altı veriyorum ya ama güzel gol.
Yani o
altı veriyorum.
yok, ben beş puan veririm ya. Ben buna beş puan veririm.
beş. Hadi bakalım.
Hı hı.
Barış'ın golü Beckham'la.
Evet.
Şeyde oyunda grafik de ne güzel gözüküyor, böyle akıcı.
Beckham'a bakalım. Evet.
Şimdi kenara pası verdi Beckham. Gerilmeden vurdu doksana, müthiş gol.
Güzel, güzel, güzel bir gol.
Çok güzel.
Yani Beckham ee, evet ne kadar aynen gerilmiyor.
Gerilmiyor bir daha abi.
Rahat bir şekilde atıyor profesyonelce ve doksana direkt çakıyor zaten.
Aynen. dokuz.
Yani Beckham ben sekiz veririm ya bu gole.
dokuz veriyorum.
Çünkü Beckham kendisini zaten ispatlamış bir isim. Yani PES yirmi birden beri.
Kaleci de Japonya Ligi'nden bir kaleci. Kalecinin boyu da kısa.
Evet, etkinlikte herhalde atılan bir gol.
Yani sekiz de verebilirim yani.
Kalecinin boyu da çünkü uzun bir kaleci değil.
Evet.
Barış'ın bir golü daha var. Messi ile atmış.
Evet, Messi ile atmış. Ona bir bakalım.
Ona bakalım. Lionel Messi kalenin arkasında dolaştı. Gol sevincini yaşıyor. Şuraları keşke kırpsalarmış gönderirken. Neyse.
Yani aynen bence de.
Ya hadi bu neyse. Millet şey maçın bitiminden başlayan var kayda. Messi bir rövaşata kaleci. Messi. He, Messi gelişine plase.
Abi, bu normal gol ya. Eğer ki o rövaşatası gol olmuş olsaydı gerçekten on puanı direkt verirdim bak, hiç acımazdım. Ama bu normal gol direkt yani beş puan kırıyorum ya.
Messi'nin plasesi. Gelişine.
Ben bundan beş puan kırarım yani. beş puan veririm. Çünkü normal bir gol.
Ben de beş veriyorum. Plase yani normal bir gol dediğin gibi ama gelişine vuruşu güzel.
Evet. Normal bir gol ya.
Gelişine vurması iyi bir şey.
Evet.
Burada Srox'un bir golü var. Srox.
Brooks'un bir golü var aynen.
Maradona diyor.
Fener seçmiş Maradona'yla.
Maradona doksana
Pla Plase nasıl gitti ya? Bir daha izleyeceğim.
doksan değil de seksen yediye takmış diyelim. seksen yediye gitmiş sanki biraz.
O plase nasıl öyle eğim aldı? Ben sadece onu merak ediyorum.
Abi onu da Maradona vermiş ya.
Gerçekten yani güzel gol.
Ben yedi veriyorum ya. Plaseler beni öyle çok da şey yapmıyor.
Aynen. Ya ben aynen yedi, yedi veririm ya. yedi makul yani ortada bir rakam.
Aynen. sıfır sıfır diyor.
Ondan sonra sıfırın bir tane daha videosu var diyelim. Daha doğrusu sıfır sıfır ilk defa.
İlk
Bu
ilk videosu şöyle editli meditli bir şey herhalde.
gerçekten
Roberto Carlos sağ ayağıyla müthiş gol.
çok iyi attı ya.
Sağ ayağıyla Roberto Carlos müthiş gol.
Ters ayağıyla attı, bir de zayıf ayakla attı. Ee, gerçekten güzel bir gol ama etkinlikte,
doksanıncı dakika. Dakika da doksan.
etkinlikte atılan bir gole benziyor. Yani bilemiyorum şimdi bunu hangi e, modda oynadı.
Abi bence zorluk seviyesi düşük çünkü stoperlere baksan çok geride.
Düşük aynen, bence de düşük ya. Çünkü baksana hani rakibi biraz baskı yapmıyor.
Stoperler çok geride.
Yani normalde biliyorsun zaman.
Basmıyor ve stoperler çok geride, o yüzden düşük bir zorlukta diye tahmin ediyorum.
Evet.
Hani olmaya da bilir tabii ama tahmin o yönde.
Ya ben buna
sekiz veriyorum ben.
yok ya, ben de buna yedi veririm ya. Çünkü yani şey biraz düşük modda oynamış.
Evet galiba. İsmet İnönü'nün golü var. İsmet İnönü.
Evet. Bir tane golü var. Onu izleyelim hemen. Geçti.
Vurdu gol. Yani bu da bilgisayara karşı atılmış. Atılabilecek bir gol. Ben buna dört veriyorum ya. Öyle çok da bir esprisi olmayan bir gol.
Yani yok, ben veririm ya. beş veririm yani o eğiminden dolayı, daha doğrusu şutun aldığı eğime, Pavard'ın şutuna benziyor.
Hakimi ile herhalde atıyor golü. Hakimi galiba.
Aynen. Çünkü Pavard'ın golüne benziyor.
Yok. Paris Paris kadrosu değil ya.
Onda da eğim vardı.
Ya ben dört verdim ya. Burak Volker'ın golüne geçelim.
Evet, Burak Walker. Benzema ile atmış. Direkt orta. Güzel eğim aldı ama.
Benzema güzel. Yani nasıl öyle ip gibi gitti.
Eğimi güzel aldı bak. Eğimi güzel aldı şimdi. Allah var.
Gerçekten çok güzel atmış.
Eğimi çok iyi aldı ama gel gelelim ben bunda biraz e, şeylik seziyorum. Bu herhalde düşük modda almış.
Düşük mod. Aynen.
Çünkü e, orta sahaya kadar gelip oradan direkt çekiyor.
Aynen, Benzema'yı oraya kadar getirmiş belli yere.
Yani altı veririm ben buna ya. altı puan ya.
Ben de yedi veriyorum ya. yedi. Gol, gol güzel gerçekten.
Evet.
Burak'ın bir golü daha var.
Evet, Son Heung-min'le.
Son.
Yine aynı uzaktan.
Yine ya bu başlangıçta falan oynuyor herhalde. Çünkü baksana bomboş her yer.
Yani bence de ya.
Stoperler kalenin içinde neredeyse. Goller tamam eyvallah ama buna üç veririm ben ya.
Buna beş puan veririm. Çünkü uzaktan uzaktan diye beş puan veririm. Çünkü kaleci hiçbir etkinlik, yani hiçbir tutma şeyinde, girişiminde bile bulunmamış bak.
Ne defans önünü kapatıyor ne bir şey yapıyor zaten. Top da yere doğru gittiği için o benim biraz şey hoşuma gitmedi.
Evet.
O yüzden ben üç verdim ya. Kral yurdu diyor.
Güzel. Evet. Kral yürüdü. Fenerbahçe futbola.
Deulofeu diyor. Deulofeu. Direkten de sekerek
Jennifer yok ya, bu bu normal normal gol ya.
dört. Ama Haaland'ın asisti güzel.
Ben
Haaland'ın asistine bir puan daha ekleyeyim, ben beş vereyim. Haaland'ın asist rövaşata tarzı bir şey.
yani dört puan ya dört puan veririm yani çünkü normal.
Ben de beş verdim ya. Hadi o asistten dolayı.
Bir de Semih Op var.
Semi Op'ta geçelim. Lewandowski. Lewandowski'nin bu Great Finishers kartı.
Lewandowski.
Arnold içeri ortayı yaptı. Lewandowski. Güzel bitirdi.
Gerçekten dokuz puanı veririm.
Güzel bitirdi.
Aynen dokuz puanı veririm çünkü bu yani gerçekten güzel bir gol. Lewandowski de Sombrero özelliğine sahip olduğu için direkt rövaşatayı çekmiş.
Ben
Yani dokuz hak ediyor bu gol.
sekiz veriyorum. O da mesafe çok yakın olduğundan dolayı.
Evet.
Muhammed Hanefi Çetin.
Evet.
Sadio Mane ile golü.
Muhammed.
Sadio Mane plasesi tekte güzel vurmuş.
Yani tekte güzel olmuş. Yani sırf onun için ben beş puanı veririm. Yani tekte vurduğu için. Yoksa yani normal gol diyebilirim.
altıyı verdim ben. altı veririm.
Yani
Reaper diyor. Reaper. Gareth Bale ile golü herhalde. Gareth Bale gözüküyor orada. Bale dudak uçuklatan şut.
ile artı.
Yerden sekerek topu ağlarda.
Bu e, nasıl derler ya? Ölü yaprak gitti bu şut.
Ha evet olabilir de. Zaten az vuruyor.
Yani,
Yarıya kadar dolduruyor. Yani böyle yerden sekerek giden toplar da benim hani hoşuma gitmiyor. Ben bu yüzden buna üç veriyorum hani. Yerden gittiği için.
yani ben beş puanı veririm. Çünkü uzaktan çekilmiş bir gol. Etkinlikte atılmış olsa da her ne kadar yani yine de o yerden gitmesi, yani şimdi biliyorsun yerden şut çekmek biraz zor.
E işte etkinlikte zorluk seviyesini de bilmiyoruz.
Ee, bunda bir de gitmesi, evet şimdi diyorum ya yani işte o yüzden ben beş puanı veririm. Çünkü e, hem ya, yani bir yerden gidişinden bir de ölü yaprak gidişinden. Çünkü ikisi de gerçekten.
Ben de üç verdim ya.
Evet.
Kuzey bir iki üçün videosuna geçelim.
Evet. Kuzey bir iki.
Bakalım Kuzey bizi nasıl bir golle karşılıyor. Buraları vallahi adam full şey yapmış herhalde ya.
Önemli anlar
He, Messi'nin
Messi.
gol bu mu yani? Go
Bilmiyorum, şu anda önemli anlar geçiyor herhalde.
Tamam da izlet.
İlki çünkü çok, ikincisine bakıyoruz. Direkt oldu.
Adam izletiyor bize ya.
Yani ben gol desen, ilk gol desen ilk gole yani bir puan puanı bile verirken düşünürüm.
İlk gole puan vermem ben ya.
İkinci, ha tamam tamam golü gördüm.
Golü gördüm, ben de gördüm.
Golü gördüm.
Yani ne bileyim, hem o kadar bekletti, izletti. Ben gol de hani çok bir şey değil. Ben buna bir veriyorum ya. bir.
Puanlamayı şey yapacağım. Başlangıç seviyesi belli zaten. Şimdi baktığın zaman oyuncuya herhangi bir baskı yok. Herhangi bir şey yok.
Kaleci armut topluyor.
Yani ben üç puan veririm buna ya. O da biraz...
Ben bir veriyorum, o da o kadar izlettiği için.
Yok, ben ondan dolayı değil de ben gol için üç puan veririm yani. Sadece o gol için yani.
Bir de Brimstone var. Trivale demiş.
Ben vali ettim.
Normal düz vurmuş tekte. Golü atan Alessandro Del Piero herhalde.
Uzak şey yapmış, topu şişirmiş. Havadan topu şişirmiş.
Del Piero vuruş ve gol.
O da düş. Trivela desen Trivela'sına bakıyorum. Şutu tekrar tekrar izlemeye çalışıyorum.
Trivela değil ya, ayağın üstüyle vurmuş.
Aynen ayağın üstüyle vuruyor şu anda. Trivela değil. Trivela olmuş olsa biraz oyuncu daha eğim.
Falso alır top ki top dümdüz gitmiş. Trivela olsa falso alır. dört veriyorum abi.
Bir puan abi.
Sen?
Bir, bir puan.
bir puan.
Evet.
Rüzgar.
Rüzgarı
Rüzgar'ın golü. Baskıyı yaptığı topu kazandı Barcelona. Uzaklardan bir şut. Top doksana gitti ama kal- kalite Japon şeyi gibi.
Kim atıyor golü?
Şey tekrar tekrarı Arnold attı.
Alexander Arnold.
Normal şut çekiyor adam direkt doksana.
Çok güzel gol. Çok güzel gol.
Şimdi
dokuz puan.
baskıyla al.
Baskıyla alıyor.
Daha sonrasında
Tekte vuruyor. Hani kontrol etmeden, dürtmeden topu. Vuruşunu yapıyor.
bu da başlangıç modunda oynamış ya. Belli zaten başlangıç modunda oynamış.
Olsun, ben yine de çünkü top çok iyi yere gidiyor. Kalecinin müdahalesi yetersiz. Ben dokuz puanı veriyorum ya. Başlangıç gibi de durmuyor pek. Çünkü stoperler hani ileride.
Başlangıç belli zaten başlangıç olduğu.
Ben dokuz verdim ya.
Çünkü ilk
Sen kaç veriyorsun?
yedi, yedi puan veririm.
yedi. Savi'nin golü. Savi'nin kalite.
Savi'nin golü var.
Video kaliteli. Akıcı. Neymar. İkinci çalım.
Neymar.
Neymar bir çalım daha.
Evet.
Ve online maç.
Bir daha.
Neymar direkten döndü.
Tamam.
Mbappe rövaşata.
Tamam, ben buna on puanı veririm ya.
Hohoho. Ben de on puanı buna helal hoş olsun ya.
Gerçekten. Bak derecesi de var. Görüyorsun zaten. Yani baskı yapıyor oyuncular. Belli zaten online oyuncular.
Online online zaten o kafasındaki imleçten belli. Wakizaka, Lucas Hernandez, Ramos falan.
Evet, on puanı veririm ben buna çünkü yani edilmiş bir gol.
Aynen öyle, on puan.
Belli zaten.
Müthiş gol. Ömer'in rövaşata şey mi? Ömer'in Arnold'la attığı gol mü bu mu? Ben çok arada kaldım. Şu an Savi'nin bir golü daha var. Ona geçelim.
Şu an aynen bir golü daha var. Şimdi
Ferland Mendy. Bu da online maç.
evet, bu da online oyun. Bu gerçekten çok harika bir oyun. Yani ki zaten e, TikTok'ta bunları paylaşmıştı. Gerçekten de güzel bir gol.
Buna da buna da on veriyorum ben.
Şimdi golü emek verilmiş bir gol niye diye soracak olursan, çünkü bunun daha e, şey var. Bunun bir e, başlama süreci var. Onu atmamış, kesmiş atmış galiba.
Evet.
E, emek verildiği için ben buna dokuz puan veririm. Çünkü öncesini
Ben buna da on verdim. Çünkü kalecinin ka- yakın köşesi.
yani buna dokuz veririm ama diğerine ben on puan veririm. Çünkü şu ana kadar izlediklerimin en iyi arasında, yani Rovaşata olaraktan da normal olaraktan da ben emek olaraktan da söyleyeyim, ilk videosu Savi'nin. Ona gerçekten e, on puanı hak etmiş yani ilk videosu. Bir diğer videoya geçecek olursak Ayyup diye bir arkadaşımız.
Ayyup sıfır sıfır yedi.
Evet.
Bu da maçın bitiminden başlatmış sağ olsun. Rus bir arkadaş herhalde.
Evet bu evet.
Neymar Junior Plase doksana giden top. Gol bu mu? Gol bu herhalde.
Gol bu aynen.
Evet. Gol bu.
Yani gol bu olması lazım. Evet.
Gol bu. Benim puanım üç.
Yani Benimki dört ya. O da plase gittiği için diyebilirim. Yani çünkü başlangıç seviyesinde oynamış. Belli zaten. dört puan derim ben buna. Yani o da Neymar'la köşeye attığından dolayı. Bir diğer videosuna aynen.
Diğer videosuna geçelim bunun. Ayyub'un.
Diğer videosuna geçelim. Neymar yine.
Oy. Oy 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 oy.
Abi çalım için, çalım bak gol için almaz bu puanı ama çalım için
Çalım için yani o çalımı ayakta alkışlarım.
yani evet o çalım
Ve online maç abi. Arjantin formasıyla Merih.
evet. Evet evet yani gerçekten bu çalım için yani sekiz puanı sekiz puanı veririm.
sekiz puan.
Çünkü çalım gerçekten güzel.
Rakibi de Türk.
Evet.
Rakibi de Türk mü? Hem Merih'i var hem de takım ismi Arjantin.
Evet.
Çok güzel. Bir de Fronzi Pro diyor. Joshua Kimmich.
Aynen Pro diyor, ona bir bakalım. Kim atmış?
Donnarumma sektirdi.
Geliyor.
Kimmich gelişine ama defanstan sekmiş.
Bir dakika, ben golü tekrardan izleyeceğim. Çünkü puanlamayı neye göre yapacağımı bilmem lazım. Defanstan sek.
Defanstan sekmiş.
Kalecinin bacağının arasından giriyor. Ee, tek seferde attığı için
dört puan veririm ya. O defanstan sekiyor. Sekmese belki gene gol ama sekiyor falan. Kalecinin armutluğu biraz. Ben dört puan veriyorum buna.
bir saniye ben tekrar tekrar izliyorum çünkü kaleci kurtarıyor. Ortayı da iyi açmış. Eğim alacak mı? Şutu ona bakmaya çalışıyorum yani. Defanstan sekmese gol olur mu olmaz mı diye de defanstan sekse de gol olur. Ben buna altı puan veririm ya.
Ben dört verdim abi. Videoyu burada kapatalım. yirmi yedi dakika kayıt oldu. Devamını zaten ikinci part olarak Frukolaji'nin kanalında yayınlayacağız. Ee, siz de eğer böyle kendinize güvendiğiniz, golünüze güveniyorsanız Discord sunucu, sunucumuza bekleriz.
Evet.
Açıklamada link var. Hemen gelip buradan sizden gelen goller kanalına şöyle göstereyim hemen. Sunucuya girdiğiniz zaman böyle kanallar var. Buradan gelip P E S odalarında sizden gelen goller kanalına gönderirseniz videonuzu mesaj yazmayın. Ve herkes sadece iki video gönderebilir en fazla. Bunlara dikkat edin. E, gollerinizi gönderin. Bunun part ikisi, üçü, dördü zamanla gelecektir. E, like atmayı ve kanallara abone olmayı unutmayın. Frukolaji'nin de hem TikTok'unu hem YouTube'unu açıklama kısmına bırakacağım. Abi videoya geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Teşekkür ederim kardeşim.
Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you